Değerlendirme tanımları, bu değerlendirme tanımları CRM'deki temas ve tekliflerle ilgili değil, firmanın kendisiyle ilgili ve bir müşteri ya da satıcıyı müşteri olarak veya satıcı olarak hangi kriterlerle çalışıyoruz ve hangi kriterlerde ne puan verdik? Daha çok kalite yönetiminin istemiş olduğu bir isterden dolayı konulmuş bir alan. İki tane seçeneğimiz var. Müşteri değerlendirme ve satıcı değerlendirme. Örneğin müşteri olarak değerlendirecek isem geliyorum buraya. Teklif isteme metodu 20 puan olarak vereyim. Kaydet. Ödeme performansı işte 20 puan da buna vereyim gibi hangi kriterlerde değerlendirecek isek bunları giriyoruz. Satıcı değerlendirme ise örneğin teslim zamanı işte 20 puan, ürün kalitesi işte 20 puan gibi farklı kriterlerde hangi puan aralıklarını verileceğini şablon olarak oluşturuyoruz. Bu şablonları oluşturduktan sonra CRM'de firmalara gidip bu firmayı değerlendirmek istediğimizde alttaki müşteri değerlendirmesine geliyoruz. Ekle dediğimiz zaman oraya eklemiş olduğumuz şablondaki kriterler geliyor. Ve kaleme basıp bunun için bu puanı verdik. İşte bunun için de bu puanı verdik. Bir görüş ve açıklamamız varsa bunu da yazdık ve kaydet dedik. Aynı firma hem satıcımız ise satıcı olarak da değerlendirmeye gelip kriterleri çağır dediğimizde oraya tanımlamış olduğumuz kriterler geldi. Yine kaleme bastık. Bunun için bu puanı verdik. Bunun için bu puanı verdik. Varsa açıklamamızı yazdık ve kaydet dedik. Böyle bir işlem yaptığımızda firma satırında şurada olduğu gibi müşteri olarak değerlendirmiş miyiz? Kaç üzerinden kaç vermişiz? Satıcı olarak değerlendirmiş miyiz? Kaç üzerinden kaç vermişi görebilir ve izleyebiliriz. Zaman içerisinde de bunları tekrar değerlendirip değiştirebiliriz.